Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu mağaraya geldik. Neden? Ay dur. Ay, ne alakam? Dur. Bu mağaraya gelmiştimizde bu silahtan yokmuş. Bizde bu silahtan yoktu. Şimdi bu sefer var. Yani bu sefer neler neler olacağını öğreneceğiz. Sağlık şeyleri yine var. Ama bende sağlık şeyler max bu sefer. Hani bayağı şeyler bende maxlandı. Şöyle bakayım da kuru kafatasını alaka ya. Şimdi şöyle bakıyorum, gözüyorum da niye burada çok su var? Onu anlayamadım. Bekle, ben bir şeye bakacağım ya. Evet, bende yeniden solunum sistemi var. Ben bunu nasıl bulmuştum ya? Merak ediyorum. Evet, girdik solunum. Oo, gittikçe gidiyoruz. Acaba ileride daha neler olacak? Ve oksijeni görebiliyoruz. Aa bak, çok güzel olmuş. Diğer seferisinde böyle yani The Forest'ta direkt böyle mavi şey gözüküyordu. Oğlum 5 saniyeliğine sustum, bu ne? Karşılaştığım şeye bak. Ya yuh. Zing zing. Zaten şu an zırhım var. Yani hem güvenliyim hem de ekstra güvenliyim. Çünkü model baltam var benim. Hem daha çok vuruyorum. Yani artık güveniyorum kendime. Çok güçlendim. Oh! Oh! Karakterimi hareket etmiyordu. O ne oluyor? Ne oluyor? Ben nasıl geri döneceğim? Oğlum dur lan. Korktum oğlum. Ben harbiden nasıl geri döneceğim?
Oğlum bari silah bulayım lan. Ay silah buluyorum diyorum. Şey bulayım. Adını unuttum. Mermi bulayım oğlum. Benim mermim bitti. Yani şey bitti. Adını hatırlat. Bir de bu ne lan? Bu ne? Çok uzun sürer. Yine bunlardan var. O yüzden hızlıca şuna dalayım. 4 tane varmış. Hızlıca birini kestik. Kafasını koparttık bile. Öküz gibi saldırıyorlar ama. Yok. Bir kişi daha çıktı. Yok lan, dur lan. Oğlum siz benim kafamı karıştırıyorsunuz harbiden ya. Yok oğlum. Oğlum harbiden kaç kişisiniz lan? Ananı. Korktum oğlum. Öl lan. Oğlum, dur. Şöyle koyarım. Hızlıca koyayım da. Şey. Acaba niye burada alkol şişeleri var? Oğlum 5 kişi miydiniz lan? Anlamadım. Bu yaratıklar nedense çoğalıyor gibi hissediyorum. Bir bakayım da. Evet, ürperici zırhtan alacağım bir yaratıktan var. Yok. Ebenin o mu? Oğlum 4 tane ne? Şey, geri mi dönsek mi acaba ha? Oğlum bu ne? Şu nasıl? Oradaki ne lan? Oğlum. Aa benim. Dur. Fener mi? Oğlum. Dur. Lan sen hayırdır lan? Bu ürperci zırhı çok hızlı koruyormuş.
Bu ürperci zırhı çok hızlı kırdı sanki. Oğlum gideceğim yeri şaşırdım oğlum. Lan yürü gidin lan. Oğlum korkuyorum bu yaratıklarla vs atmaktan. Yani baksana. O kadar güçlüler ki. Ölmüyor da. Ölsen artık yani sevineceğim. Biri öldü. Tamam kolaylaştı. Ta! Yani baksana. Hayır. Ölmek istemiyorum. Onun yüzden şu an birazcık savunmaya geçeceğim. Öldü mü? Öldü. Yani bir zahmet ölsün. Dur. Burada sanki ilaçlar vardı. İlaçlar galiba geride ya. Neyse iki tane de ürperci zırhım oldu. Şimdilik ya çok hızlı kırdı. Yani nasıl bir ürperci? Yani zaten ürperci zırh baya güçlüyken bu hızlı kırdıysa yani. Yemin ederim yaratığa bakar. Dur ne? Oğlum dur lan. Dur o yaratık kaç tane verdi? 2 tane mi verdi mi? Aa bak o yaratık 2 tane veriyormuş. 4 zırhım vardı ama eksi 1 yedim. Çünkü neyse. Dur, bir hap içeyim. Şunu atayım da ilaçlar iç. Dur. İlk önce ben buna saldırayım. Abi bu yaratıklardan çok fazla var. Yani deli dehşet fazla var.
Abi yaratığa bak. Bu yaratığın fotoğrafını bulursam atacağım. Atacağım ne? Koyacağım. Baksana ya. Tipe bak. Nursuzun tipi. Yani öldürürsem iki tane veriyor da. Yani çok güçlü yaratık. Öleceğim gibi. Ya bir öl artık. Dur. Canım azaldı. Bir dur. Işığı atıp şey yaptı ya. Manyağa bak. Ne yapacağı da belli değil ki. Abi. Dur. Bir kez daha uyanacağım. Biliyorum. Bir kez daha uyanacağım. Ah tamam. Nerede uyanacağım belli değil ama. Nerede uyanacağım bir öğreneyim. <gasps> En baş attı beni. İşsiz herifler. Ulan beni nasıl en baş atabiliyorsunuz? Tamam. Şöyle bir şeyi alayım. İlaç alayım. İlaç. Çünkü baya canımı azalttı öküz. Bir yandan da silahımı alayım. Lan bekle lan. Ben bunu teaserlayacağım. Sonra saldıracağım. Aa, ilaç. Ay ilaç diyorum. Şey. Kola artık şey olmuş. Maxlamışım kolayı. Şöyle solunum şey yani taht solumu takmayınca bir an kendimi takacağım sandım. Ay.
Tamam, burada yamyamları öldürmüştüm. İleride bir an kaymaya başlıyoruz. Ha? Kıyafet. Dalgıç. Oğlum ben bu kıyafeti görmedim mi? Oğlum korktum ya şu yamyamlarından. Bak. Bir anda kaymaya başlıyoruz. Baksana. Oğlum ben bir kez daha ilaç içeyim bence. Canımı tam doldurmadı. Tamam, buraya kadar gelmiştim. Burada yaratıkla vs atıp dur. Neyse. Bir kez daha geliyorum. Bu sefer daha güçlüyüm. Teaser'ım var. Önümde dikiliyor zaten. Direkt. <gasps> Öldü mü lan? Öldün mü? Ölmüş. Bir zahmet ölsün. 4 tane zırh yiyorum. Baksana ya. Hani bir kere öldürdü beni. Hani nasıl bu kadar güçlüyse artık. Tamam, birisinin şeyini çalayım. Ama havada alıyorum. Çok saçma. Şimdi düşeceğim. Yok, düşmedim. Ama diğeri nerede? Yani diğerini nerede öldürdüm? Ben onu hatırlamıyorum. Heh, tamam. Bir an kaybettim sandım. Bir an zarara giriyorum sandım. Şöyle bir bakayım. Evet. 10'da 10. Bir tane daha hap alayım. Bu yaratık nasıl güçlüyse artık. Yani iki kere geldi ya. Hadi tabancanın mermisi yok diyecektim. Var artık. Ama Fener aksesuarı. Fener aksesuarı gelmiş de. Ne yapayım ki oğlum Fener aksesuarı? Zaten takılmıyordur muhtemelen. Yok, takılıyor ama.
Neye takabiliyorum oğlum? Oğlum bu ne lan? Hiçbir şeye de takamıyorum. Çok saçma. Lan harbi hiçbir şeye takamıyorum. Çok saçma. Arbelet oku. Oğlum arbelet oku geliyor önce. Acaba arbelet oku mu bulacağım ulan ben buralarda? Oğlum bu ne? 57 dolar buldum. Bence şunları kestikten sonrası kaydedeyim. Yoksa biraz daha uzun olacak. <gasps> Abi bak, beklenmedik ataklar geliyor. Hay açana tüküreyim. Tamam. Dur. Gitmedi değil mi o? Gitti. Ne baksana. Gidiyor. Neyse artık buraya bir kurulum yapayım hızlıca. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Artık görüşürüz.